Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sima. Bu arkadaşlar sizlerle birlikte güncelleme, biliyorsunuz ki herkesin heyecanı çok yakın ve bunda da sizleri değerlendireceğiz güncelleme. Ama önce like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar 6 like atarsanız çok sevinirim. Devam için hemen geçelim. Bir bakalım aga. Bir bakalım. Bu güncellemenin asıl şeyi oh, bayağı, el yapımı Surge mesela. Yani bu kostüm getirdikten sonra güncelleme ya mesela bu yani bunu izlersek el yapımı Surge yani bir anlamı kalmayacağı için hızlı girdim biliyorum videoya. Bir anlamı kalmayacağı için 3 gün anlamı kalmaz yapı Surge. 20 el taş değmez, 30 taşlık bir kostüm bence. Biliyorsunuz ki kaç gün kaldı derseniz günlerden pazartesi, ben önceden çekmiyorum. Pazartesi 3 gün sonra 11 gün kalacak galiba. Yok, 10 gün kalacak tam. Yani çarşamba, perşembe. Perşembe günü mü gelecek? Hayır, gelmez diye düşünüyorum. Perşembe, cumartesi, aman cuma ve cumartesi. Ve ben güncellemenin cumartesi günü kesin olarak bu hafta cumartesi günü geleceğine kesin eminim. Bu hafta cumartesi ya gerçekten mükemmel bir şey olacak bence güncelleme. Ama ben bol bir kostüm beklemiyorum. Ve yaz teması kesinlikle bekliyorum. Yaz temasından bir karakter bekliyorum. Eğer doğru çıkarsa robot değil insan bir karakter bekliyorum yaz temasından. Ve şey ya böyle insan şeyi söyleyemedim ismini. Geçelim geçelim geçelim. 30 taşım olsaydı arkadaşlar bunu alacaktım. Çok güzel bir kostüm çünkü. Sevdiğim de bir kostüm. Ve el yapımı Surge'ün bir anlamı kalmayacağı için de Supercell akıllılık yaparak bizi yani cumartesi günü benden bir haber duyabilirsiniz veya ya bunun ön şeyini cuma günü verirler. Cumartesi de güncelleme kesinlikle ama kesinlikle akşam veya öğlen 11 gibi duyabileceğimize inanıyorum. Ve arkadaşlar yeni bir kulüp kurduk yine. Artık kuzenlerim diyorum ki değiştirmeyin kulüp ama değiştiriyorlar. YMB Esport. Gelin. Öyle işaret var. Bakın şunu yazın. Ya da ben arkadaş ekleyin. Şuradan arkadaş ekleyin. Ona göre de yaparız. Arkadaş ekleyin. Öyle gelin yanımıza.
Şöyle. Bakalım bakalım. Video bu kadardı. <laughs> Açıklayacağım bir şey yok. Cumartesi günü güncelleme bekliyoruz. Bunu söylemek için verdim size. Ve el yapımı sordum yani bu hafta hafta içi bekleyenler için biraz sönük bir şey. Çünkü Supercell çalışanlar için de yani hafta sonu içinde bir şey ayırıyor. Ben de bence hafta sonu gelecek, kesinlikle 2 günde sabredin diyor Supercell. Bay bay. Görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Ve görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.